Abi bir gün tuvalete girdim. Böyle 4-5 kişiden geçmiş bir tane bir şey var orada, bir oluşum var. Ya 4-5 kişi bir yoklamış, bir tadmış onu. Bu ne lan dedim. Sonra soruşturmaya başladım. Bu ne abi? Sonra yapan arkadaşı buldum. Maketçiyi. Güzel Sanatlar Fakültesi mezunu arkadaşı buldum. Abi dedi çok kolay dedi sistem. Üstü kapalı anlatıyorum. Poşeti alıyorsun dedi. İçine ılık suyu dolduruyorsun dedi. Tamam mı? Bak bunu anlatıyorum, uygulamayın. Ortadan dedi ip bağlıyorsun dedi. İpi biraz geriyorsun dedi. O dedi lop haline geliyor dedi. Tamam mı? Süngerin dedi ortasından dedi böyle bir tane açıyorsun dedi. Yaklaşık işte 6 santim çapında bir delik. Onun da içine tekrar poşet takıyorsun dedi ama poşeti böyle ortadan yarıp içine takıyor ki yani o sünger ya. Şey yapmasın. <laughs> Ben ne anlatıyorum lan? Neyse abi. Sonra <laughs> bir dakika abi dur. Ondan sonra dedim ki bu ikisini nasıl birbirine bağdaştırıyorsun? Nasıl monteliyorsun birbirine? Yani hani şimdi sünger ayrı bir şey, torba ayrı bir şey. Abi dedi onun dedi stili çok farklı. Sen dedi süngeri tutuyorsun dedi. Arka iki parmağınla dedi torbayı tutuyorsun dedi. O böyle lapış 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 oluyor dedi. Tamam. Sıcak sıcak dedi. Vuruyor sana dedi.